Öncesinde ise her zaman olduğu gibi piyasa beklentileri diyelim. Ahlatcı Yatırım'a gidiyoruz. Karşımızda araştırma müdürü Barış Ürkün var. Barış Bey, bugün Powell günü. Fed Başkanı'nın yarı yıl sunumunu piyasalar takip edecek. Öncesinde emtia da hareketli. Neler beklersiniz piyasalardan?
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Evet, yani piyasalara baktığımızda haftanın ilk işlem günü itibariyle bir negatif başlangıç yaptığımızı gördük. Riskli varlıklar üzerinde satış eğilimleri ön plandaydı. E, tabii baktığımızda buna da nasıl değerlendirecek, değerlendirecek olursak, e, son zamanlarda tabii salgından çıkış umudunu daha fazla artıran, e, yaygınlaşan aşılama e, uygulamalarıyla birlikte e, devam eden mali teşvik beklentileri de hesaba kattığımızda ve devam eden parasal teşvikleri de hesaba kattığımızda dünya genelinde artan e, ekonomik büyümenin hızlanması e, beklentisi ve bunun da e, bununla birlikte enflasyon beklentilerini bunun arttırması e, ve baktığımızda bu sonuç itibariyle tahvil getirindeki yükseliş ve yani bahsettiğiniz gibi emtia fiyatlarında son sekiz yılın en yüksek seviyesine çıkılmasıyla birlikte bakıldığında yani yükselen reel getirilerle birlikte değerlendirdiğimizde durumu, yani piyasaların bu durumu e, özellikle değerlemeler açısından değerlendirdiğinde baktığında biraz e, bunun hisse senetleri satış olarak yansıdığını e, görmüş olduk ve bu bağlamda da hisse senetleri üzerinde bir miktar baskının oluştuğunu gözledik ve nitekim baktığımızda da tahvil getirileri Amerika'da on yıllıklarda bir nokta otuz dokuz seviyesine kadar gün içerisinde dün yükseliş gösterdi. Dünya genelinde bahsettiğimiz gibi salgına bağlı gidişat ön planda olmaya devam ediyor. Bu bağlamda da gelen aşı haberleri yine tabii ki gündemde olmaya devam edecek ve buna bağlı olarak da piyasaların da risk iştahının buna endeksi olarak da seyretmesi muhtemel gözüküyor. Nitekim buna bağlı olarak da ekonomik toparlanma yönünde atılacak adımlar da yakından izlenmeye devam edilecek. O yüzden de yirmi altı Şubat'taki bu bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketine ilişkin haber akışları da bilgi akışları da yakından izlenecek. Evet, bugün Powell'ın tabii konuşması var. Senato Bankacılık Komitesi'ne yapacağı yarı yıl sunumu gerçekleştirecek Powell ve bu noktada hani beklentiler para politikası tutumuna ilişkin herhangi bir değişiklik yapmayacağı şeklinde. Yani beklenen bir enflasyon artışı var fakat tam anlamıyla şu anda verilere yansımadı. Aynı zamanda F E D tabii ki enflasyon hedeflemesi kapsamında yüzde ikinin üzerine çıksa da çok fazla müdahale etmeyeceğine yönelik sinyalleri de vermişti. Bu bağlamda şimdilik özellikle istihdam odaklı bir politikayla para politikası değişiklik yapmayacağına yönelik sinyali devam ettirecek diye düşünüyor piyasalar. Ama bir açıdan da son günlerde devam eden bu tahvil getirimindeki hızlı yükselişle birlikte oluşan işte enflasyon artışı beklentisi ne karşılık buna yönelik bir açıklama yapıp yapmayacağını da bu noktada biraz bekleyecek piyasalar açıkçası. Ve buna dayalı fiyatlamada da belki de görme ihtimali olacak. Türkiye saatiyle saat on sekizde bu açıklamaların detaylarını biraz daha net bir şekilde görmeyi bekliyoruz açıkçası.
Buna ilişkin aynı zamanda Avrupa tarafında da faizlerde yükselişler devam ediyor. Dün Lagarde'ın bir açıklaması vardı. Bu noktada uzun vadeli faizleri borçlanma maliyetlerinin yükselişi açısından takip ediyoruz açıklamasını yaptı ve Avrupa tarafında da yine getirilerdeki yükselişle hisse senetlerinde devam eden satışların bu açıklama neticesinde getirilerde tekrar aşağı yönlü bir hareketin oluşmasıyla birlikte bir nebze de olsa satışların biraz daha karşılandığını, yani alışlarla karşılandığını ve satışların bir miktar daha azaldığını gördük o tarafta. Resme bugün baktığımızda A B D vadeleri biraz güne pozitif başlangıç yapıyor gibi gözüküyor. A B D on yıllık vadelisinde bir miktar aşağı yönlü bir hareket eğilimi var. Powell'ın konuşmaları bu noktada tabii ki önemli olacak. Yurt dışı piyasa fiyatlamasına baktığımız Avrupa tarafında da vadeler pozitif tarafta. Asya da yine pozitif taraftaydı. Endekse dönüp bakacak olursak yurt dışındaki bu fiyatlamadan tabii biz de etkileniyoruz. Dün yine yukarı bir hareket eğilimi oluşsa da bin beş yüz yetmişe doğru bin beş yüz kırk beş desteğine doğru geri çekilme gün içerisinde tekrar takip ettik. Nispeten de olsa satıcılı bir seyirle günü tamamladık. Bugün yurt dışındaki olumlu görünümle birlikte endekste pozitif başlangıç yapmamız muhtemel. Nitekim V İ O P tarafı şu anda alıcılı tarafta seyrediyor, yükselişle başladı güne. Bu açıdan baktığımızda endeks tarafında bin beş yüz kırk beş desteği bugün için oldukça önemli olacak. Yani bunun üzerinde tutunmayı başardığımız müddetçe yukarıda tekrardan bin beş yüz yetmiş ve yukarıda daha önceki zirve seviyesi olan bin beş yüz seksen iki direncini takip ediyor olacağız. Ee, dediğim gibi yani bugünden itibaren Powell'ın yorumları ve bir nokta dokuz trilyon dolar teşvik paketine ilişkin beklentiler fiyatlamaya devam edecek. Bunun da endeks üzerindeki etkisini de görmeyi sürdüreceğiz. bin beş yüz seksen iki direnci bu noktada oldukça önemli bir direnç seviyesi olarak karşımızda hala duruyor. Kısaca dolar T L değinecek olursak da dün itibariyle bir yedi sıfır sekiz yedi sıfır dokuz seviyeleri test edildi burada. Yine bu getirilerle ilgili biraz gelişmekte olan bir para birimlerine biraz baskı, aynı zamanda Brezilya'dan gelen haberlerin de biraz etkisi oldu bu noktada. Yani yurt içinde biraz bazı siyasi gelişmelerin de etkili olduğunu da söylemek tabii burada kısa vadeli olarak mümkün. Ama kur tarafındaki benim beklentim bu yükselişin kısa vadeli olacağı. Yani yedi sıfır beş yedi sıfır sekiz dirençlerinin şu anda çalışmaya devam edeceğini ve önümüzdeki süreç içerisinde yeniden yedi seviyesine doğru bir eğiliminde açısı olmasını önümüzdeki günler içerisinde bekliyorum. altı doksan beş altı doksan seviyesi aşağıda izleyeceğimiz destekler olmaya devam ediyor diyerek sözü tekrardan size bırakayım.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Barış Ürkün, çok çok teşekkür ediyoruz. Barış Bey'le de konuştuk. Fed Başkanı Powell'ın